Yok, bu böyle olmayacak. Hadi kalk.
Ne oldu? Nereye?
Denize, sana yüzme öğreteceğim.
Ya saçmalama, ben yüzme falan öğrenemem.
Ben sana öğretirim, hadi.
Ya bari dizimize kadar gidelim sonra geri dönelim, olur mu?
Sen bana güven, ben seni bırakmayacağım. Yeter ki rahat ol, tamam mı? Kendini bana bırak. Aslı, anlaştık mı?
Tamam. Ama bak bir muzurluk falan yapayım deme.
Tamam, tamam.
Evet, bence bu kadar yeter.
Tamam, daha fazla zorlamayalım seni. Şimdi sen bana sıkıca tutun, ayaklarını kaldır. Tıpkı yatakta yatıyormuş gibi rahat olacaksın. Anlaştık mı?
Ayaklarım yere bassa olmaz mı?
Olmaz. O zaman yürümüş olursun. Yüzmüş olmazsın.
Evet, mantıklı.
Hadi. Bak, rahat ol. Sarıl bana. Ben seni belinden tutacağım. Hiç panik yapma, tamam mı? Su seni kaldıracak zaten.
Söylemesi kolay da yapması zor oluyor. Ay! Ay dur, dur, dur yavaş boğulacağım.
Tamam, tamam, seni bilmem ama ben bu şekilde boğulacağım zaten.
Ya ben sana dedim ama değil mi? Nereden çıkardın bu yüzme işini?
Ya gelmişsin kaç yaşında hala öğrenememişsin ya.
Bir şey yaşadık herhalde. Ya ben küçükken az kalsın boğuluyordum. Rahmetli babam beni son anda kurtardı. O zamandan beri de korkuyorum işte.
Tamam. Bak artık kocaman kız oldun. Ben yanındayım. Rahat ol. Korkma, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bak işte oldu.
Ya gerçekten oldu mu? Yüzebiliyor mu ya?
Ya pek sayılmaz. Birkaç teknik daha öğrenmen lazım.
Tamam, ben hazırım. Ay, ayağıma bir şey dokundu.
Balık falandır ya.
Ya ne olur artık çıkalım. Bak bu kadarı bile bana fazla geldi.
Olur, olur, tamam çıkalım. Önce yere bas.
Ya beni bırakma ama, tamam mı?
<laughs> Aslı, boğazıma yapışmışken bu çok zor. Hadi. Tekne gelmek üzeredir. Yavaş yavaş limana geçelim.
Tamam, hazırlanalım.
Burak Bey, Volkan Bey size mesaj gönderdi. Buyurun.
Seni almaya Çağla'yla geliyorum. Seni yalnız zannediyor. Aslı konusunda oldukça gergin ve şüpheci. Bence anladı, bir gaf yapma. Sağ ol. Bu kötü oldu şimdi.
Ya bari birkaç saat kötü bir şey olmasın.
Senlik bir durum yok. Çağla durumu anlamış galiba. Tabii bütün gece ve bugün Volkan'ın sevgilisini. Yani seni göremeyince şüphelenmiş doğal olarak.
Ayrıldık desin olsun bitsin.
Ne ayrılması? Hepten şüphelenir. Saçmalama. Önce tekneden ben ineceğim. Sen bu arada kamerada beklersin. Biz gidince de çıkarsın. Taksiye binip otele gelirsin.
Ya başka bir emriniz Burak Bey? Sen beni iyice kölen yaptın ya. Onu yap, bunu yap. Kusura bakma. Ben artık yokum. Sizin çocukça saçma sapan oyunlarınıza alet olamam.
Ya saçmalama. Söz verdin.
O dün akşam içinde.
Ya ne olur bugün de idare et. İşe tekrar başlamanı sağlayacağım ama.
Sağ ol ya. Sadaka verir gibi. Ya sen ne kadar alışmışsın her şeyi paranla nüfusunda satın almaya. İstemiyorum iş falan.
Ya ne oldu birdenbire? Daha az önce ne güzel bir gündü diyordun. Bir dakika, bir dakika. Sen yoksa Çağla'yla beni kıskandın mı?
Ne kıskanacağım sizi ya. Sen kendini ne sanıyorsun? Dünyada tek bir erkek kalsan sana dönüp bakmam bile. Ukala kendini...
Dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum, da dum, da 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 dum, dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum.
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl öpersin beni geri zekalı?
Öpmedim ki. Sadece ağzını kapadım. Çok konuşuyordun.
Nasıl bir insansın sen ya geri zekalı?
Ama bak hala konuşuyorsun. Geldiler. Ben gidiyorum. Otelde görüşürüz.
Hala otelde görüşürüz diyor. Basmıyor mu kafam? Bitti, anlaşma bitti.
Bir şey diyemezsin tabii. Aptal şey.
Aşkım, iyi misin?
İyiyim canım.
Çok merak ettim seni. Neredeydin?
Yolda konuşuruz canım. Sen arabaya geç, biz hemen tekne hesabını halledip geliyoruz.
Tamam aşkım.
Ne oldu kuzen? Ne işiniz var Datça'da?
Uzun hikaye. Daha önemli bir konu var.
Nedir o?
Aslı yaşadıklarımızdan dolayı biraz sinirli. O yüzden anlaşmayı bozdu. Ama onu sen ikna edersin. Otele birlikte dönün. Hem bu arada birbirinizi tanımış olursunuz. Çağla'yı biliyorsun. Eğer şüphelenirse 50 tane soru sorar şimdi.
Emredersiniz Burak Bey. Başka bir arzunuz var mı? Bu ne oğlum, ben senin elemanın falan mıyım?
Hayat kurtarıcımsın.
Arkanı toplamaktan çok sıkıldım artık. Kusura bakma, uğraşamayacağım.
Ya lütfen kuzen ya.
Hayır olmaz.
Kuzen bak söz veriyorum bu son. Bir daha senden asla bu tarz bir şey istemeyeceğim. Hadi ya, hadi ama.
Bak bu son ama unutma.
Tamam, anlaştık.
Sıkıştım kaldım burada ya. Buradan hemen çıkmam lazım.
Kahretsin ya. Bunların hepsi bu çantadan mı çıktı ya?
Buyurun efendim.
Ay! Yine mi ya? Sen miydin?
Beğenemedin mi?
Beğenemedim. Eğer teşekkür etmek için geldiysen kararımı Volkan çok rica ettiği için değiştirdim. Seninle bir ilgisi yok yani.
Yo, o yüzden gelmedim. Kararını değiştireceğini zaten biliyordum.
Vazgeçmemi istemiyorsan ukalalık yapma bence.
Tamam tamam.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
İçeri almayacak mısın beni?
Hayır tabii ki. Artık sana güvenmemi beklemiyorsun herhalde.
Ya bir kere öptük diye hemen havaya girme. Sana mı kaldım ben? Bir şey yapacak değilim.
Bana baksana sen.
Tamam tamam. Sinirlenme hemen. Eşyalarını getir. Demek benim bir öküz olduğumu düşünüyorsun.
Defterim nerede?
Burada.
Ver onu bana.
Özür dile.
Ne? Niye senden özür diliyormuşum? Asıl sen benden özür dile. Ver defterimi.
Özür dilemediğin sürece defterini unut.
Senden özür falan dilemeyeceğim ya. Ver defterimi. Ya utanmıyor musun çantamı karıştırmaya?
Sen bana öküz demeye utanmıyor musun?
Hayır tabii ki. Çünkü sen bir öküzsün. Hatta öküz ötesisin. Ver dedim defterimi. Ya ver dedim.
Hiç bana öyle bakma. Üzerime atlayan sensin.
Lütfen çıkar mısın odamdan?
Tamam, gidiyorum.
Renklerin ilk postası tamam. Beyazları ayırdın mı Aslı'cığım?
Ayırıyorum Elif abla.
Hı. Siyahları buna koyarsın, diğerlerini de buna. Tamam.
Tamam.
Yok canım. Bu tişörtten bir bizde olacak değil herhalde.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hadi ver, onu da alalım. Yok canım, bu çantadan bir tek onda olacak değil herhalde.
Güzel kızdı değil mi? Kral! Kral! Oğlum bekle! Kral!
Of, bu sitenin çıkışı amma uzakmış ya. Ay gelme! Ya gelme!
Kral! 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 Kral!
Al şu köpeğini başımdan.
Aslı?
Ya yok artık ya. Artık bu bir kabus olmalı.
Ya ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Burada mı oturuyorsun?
Hayır.
Ya ben de oturmuyorum. Bir arkadaşıma ziyarete geldim.
Of ya. Ya sen yeteri kadar başıma iş açıyordun zaten. Köpeğine hiç gerek yoktu.
Köpek değil. Onun bir adı var. Kral.
Ay canım pardon. Ya seni de ürküttüm biliyorum. Ama sen böyle peşimden hızlıca koşunca ben de kendimi korumak için senden kaçtım. Yoksa ben köpekleri çok severim.
Ya köpeğe açıklamam bittiyse burada ne işin olduğunu söyler misin? Beni artık gerçekten korkutmaya başladın.
Birincisi köpek değil onun adı. Kral. İkincisi ise burada ne yaptığımdan sana ne? Üçüncüsü ise şimdiye kadar başımıza gelen hemen hemen her şeyin sorumlusunun sen olduğunu düşünürsek korkması gereken biri varsa o da benim.
Ya ne çene var sende ya? Resmen kadınlardan soğur insan. Tamam sormadım farz et, vazgeçtim.
Ya sen ne uyuz, ne gıcık birisin ya. Nefret ediyorum senden.
Bayılıyorum ben de sana ya. Bir dahaki görüşmemize kadar kendine iyi bak.
Şeytan görsün yüzünü. Duydun mu beni?
Kızım nerede kaldın?
Uf, sorma Gonca. Başıma neler geldi inanamayacaksın.
Ne oldu?
O gerizekalıyla karşılaştım.
Hangi gerizekalı?
Kaç tane gerizekalı var Gonca? Burak'la tabii ki.
Ne? Nasıl? Nerede?
Buraya gelmek için evden çıktım. Sitenin çıkışına doğru yürüyordum. Bir anda bir tane köpek peşimden koşmaya başladı. Ben de o panikle tabii yere kapaklandım.
Ne?
Peki köpeğin sahibi kim? Tahmin edebiliyorsun herhalde.
Yok artık. Gerçi niye şaşırıyorsam sizin karşılaşmalarınız meşhur.
Evet, ondan kurtulmaya çalıştıkça sanki inadına burnumun dibinde bitiyor ya.
İstemediğin ot dibinde bitermiş.
Hah işte aynen öyle.
Peki oralarda mı oturuyormuş o da?
Yok, arkadaşına gelmiş.
Ha, iyi bari. Bence çok takılma o zaman. Bir daha ne zaman göreceksin ki?
Tamam, benden uzak dursun da. Hadi biz görüşmeye geçelim.
Ne işin var senin burada? Asıl senin ne işin var?
Ya Eda ile buluşacaktık biz. Sen burada ne yapıyorsun ki?
Ben de Eda'yı almak için geldim.
Nasıl yani? Neden Eda'yı alacaksın ki? Biz burada onunla yemek yiyecektik.
Bir dakika, bir dakika ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Eda Volkan'ı aradı ve benzinin bittiğini söyledi. Ben de onu almaya buraya geldim.
Volkan yerine sen geldin yani.
Evet.
Of, şimdi anladım. Ya amacı Volkan'la beni bir araya getirmek. Aklı sıra bizi barıştırmaya çalışıyor işte.
Vay, Eda'ya bak sen. Büyümüş de çöp çatanlık yapıyor.
Ay Allah'ım ya. Ya şu durumda bile gülebiliyorsun ya.
Bence düştüğümüz durum gayet komik. Ayrıca ne yapayım yani, ağlayayım mı?
Bana hiç komik gelmiyor ama. Ya resmen kandırıldım. Teşekkürler.
Peki sen neden Eda'yla buluşmaya geldin ki?
Çünkü çok ısrar etti. Ya ben böyle plan yaptığını bilseydim hayatta gelmezdim.
Neyse artık, olan oldu. Ben çok açım. Yemekler ziyan olmasın.
Seninle baş başa yemek yiyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Sen beni tamamıyla yanlış anladın. Küçük hanım, bu bir çıkma teklifi değil. Buna emin olabilirsin. Yemekler de çok lezzetliymiş ya. Bu arada Volkan'la barışmanı çok istiyor galiba. Baksana ne kadar çok hazırlık yapmış. Ne kadar romantik bir ortam burası.
Aa, öyle mi? Sen yanımda olduğun için bana pek romantik gelmiyor. Kabus gibi.
<laughs> Ya sen ne enteresan bir tipsin ya.
Enteresan olmak gıcık olmaktan iyidir.
Tamam, sustum.
Beni alet ettiğin yalanlar burada bile peşimi bırakmıyor.
Bayağı inandırıcı olmuş desene.
Ben kime ne anlatıyorum ya? Ya resmen şu yaptıklarından bile övünebiliyorsun ya. E tabii insan yalan söylemeye alışınca bu hale geliyor demek ki.
Mecbur kaldım ve bitti. Babamla annemi karşıma alamazdım.
Haklısın. Ya sonucu ne olursa olsun dürüst olmak erdemli ve cesur insanların işidir. Sana göre değil yani.
Ben korkak mıyım yani?
E tabii ki öylesin. Sevgilinden korkarsın, babandan korkarsın. Ama yalan söyleyip kırdığın insanlardan hiç korkmuyorsun.
Bak ben bu açıdan hiç düşünememiştim.
Sen geç dalganı. Ya insanda bir gram, ya bir gram olgunluk olmaz mı? Şaşkınlıkla izliyorum seni.
İnsanları şaşırtmayı severim.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum ben.
Vay.
Bu eksikti. Bu kadar yeter. Gidiyorum ben. Sana afiyet olsun.
İstersen seni eve bırakayım.
Gerek yok. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Peki, sen bilirsin.
Ya gecenin bu vakti kız başıma beni burada bırakıp gidiyor ya. Odun ne olacak odun? Taksi çağırabilir miyiz acaba?
Maalesef hiç taksi yok. Çok beklersiniz. Caddeye kadar yürürseniz taksi bulabilirsiniz.
Peki, sağ olun.
Son kez soruyorum. Gelmiyor musun?
Hayır.
Ben hayatımda bu kadar huysuz, bu kadar inatçı bir kız görmedim.
Gideceğin yere bırakayım. Sana diyorum güzelim. Buraları tenha olur bak.
Bas git. Gece gece başımızı belaya sokma. Aslı, bin sen de şu arabaya.
Ne demişler? Denize düşen yılana sarılır.
Ya sen neden benden bu kadar nefret ediyorsun?
Sana karşı bir duygu besleyeceğimi düşünüp neden kendini bu kadar önemsiyorsun ki?
Ya tamam tamam. Senin ağız dalaşına girmem. Haddimi bilirim ben.
Tamam, aferin. Ya duralım baksana, belki yardıma ihtiyaçları var.
Saçmalama ya. Durulmaz öyle. Dümen de olabilir. Ya başımıza bir şey gelirse?
Ay sen amma tırsaksın ya.
Tırsak mıyım? Hırlı mı hırsız mı katil mi bilmiyoruz bile. Riske giremem ben öyle.
Bir gün senin de yardıma ihtiyacın olduğunda sana hiç kimse yardım etmezse bu anı hatırlarsın ama.
Ben kendimi öyle bir duruma düşürmem. Gerçi yanında senin gibi uğursuzla dolaştığımı düşünürsek haklı olabilirsin.
Sensin uğursuz.
Arabamız arıza yaptı. Eşim araçta hamile. Ne olur yardım edin. Karım doğurmak üzere. Ambulans çağırdık ama gelene kadar doğurur.
Ay ikiz mi?
Evet.
Ay tamam sakin olun. Of ne diyorum ben ya? Derin derin nefes alıp verin.
Onu yapıyorum zaten.
Tamam bu şekilde devam edelim o zaman.
Ne olur acele edelim, hastaneye gidelim.
Hadi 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 acele edelim.
Gel karıcığım, dikkat et, dikkat et ne olur. Yavaş.
Aslı, en yakın hastane nerede? Telefondan baksana, yol tarifi bul.
Az kaldı karıcığım, dayan, dayan az kaldı.
Dayanamayacak gibiyim.
Sakın, sakın, sakın dayan, dayan bak çok az kaldı, tamam mı? Çok az kaldı.
Karıcığım derin derin nefes al. Derin derin nefes al, az kaldı. Dayan, dayan bebeğim, dayan. Nefes al, nefes ver, tamam. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Buldum buldum, buradan devam edeceğiz. Ben tarif edeceğim zaten.
Dayan.
Hadi hadi.
Tamam, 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 sakin olun. Aslı hadi.
Tamam buradan değil, buradan değil. Bir sonrakinden gireceğiz. Tamam ne olur azıcık daha dayanın. Azıcık sıkın dişinizi ya.
Hayır, hayır, hayır.
Ay geliyorlar diyor.
Gelmesin, gelmesin. Nefes al. Nefes al ver. Nefes al ver.
Böyle.
Çok az daha dayan karıcığım. Çok az daha dayan.
Gonca!
Abi! Erdem kaç, kaç, kaç çabuk kaç diyorum ya!
Ne arıyor ki Badem?
Kaçma lan!
Abi!
Üstüme geliyor.
Gel lan buraya!
Abi! Of! Abi dur! Abi dur!
Çok tatlılar maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Uzun, sağlıklı bir ömürleri olsun inşallah.
Amin. Çok sağ olun. Sizin isimleriniz nedir?
Aslı.
Burak.
İzin verirseniz çocuklarımıza sizin isimlerinizi vermek istiyoruz.
Çok mutlu oluruz. Çok teşekkürler.
Biz artık gidelim. Tekrar tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Bizi arabanıza almasaydınız belki de bu mutluluğa kavuşamayacaktık şimdi.
Siz şimdi bunları düşünmeyin. Yani bebeklerinize sağ salim kavuştunuz. Önemli olan o.
Sayenizde.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.